Cem ne diyeceğim bilemiyorum yani. Bari söyleseydin de sunumu başka güne erteleseydik.
Yok zaten bu dün gece oldu Saadettin Bey.
Ama reklam verenleri pek etkileyemedin yani. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hay Allah! Gördünüz mü şimdi başımıza geleni?
Gördüm. Gördüm de pek duyamadım. Hırıl hırıl konuşuyorsun evladım. Söylediklerinin yarısı anlaşılmadı ki.
Saadettin Bey, biz bu adamlara bir akşam yemeği falan mı ayarlasak?
Aman hep bana masraf, hep bana masraf.
Aman of ya! Ya Fatoş! Aslı nerede Allah aşkına?
Bilmem. Hep birlikte, aman hep birlikte toplantıdan çıktıktan sonra böyle sinir içinde Volkan'la ilgili bir şeyler söylene söylene asansöre bindi. Ben de anlamadım ne olduğunu.
Ya Şesu ya. Ama biz seni olduğun gibi seviyoruz.
Anam sen ne diyorsun ya? Kızla bir saat kesişmişim. Kıvama getirmişim. En tatlı bakışlarımdan masaya fırlatmışım. Sonra kalkıp gidip masasına konuşmaya başlayınca kız böyle o masmavi gözlerini pörtletip "Aa, siz İstanbullu değilsiniz" demez mi? O bardan o çantasını mantasını alıp bir çıkışı var. Çok ağrıma gitti.
Ay Şesucuğum bak, bak canım. Zaten öyle bir kızdan sana hayır gelmezmiş şekerim.
Yok ya. Ya Fatoş, benim anlamadığım şey şu. Şehri bu kadar özümsemiş, bu kadar metropolitan bir insanın aksanının kendisini ele vermesi. Çok acı ve çok yazık. Yani konumlandırılmam değişiyor Fatoş. Üst kimlik, alt kimlik, orta kimlik, asimilasyon böyle kafam kazan gibi karıştı ya.
Ya ama Şesu ya. Hani sen çağdaşla kırsalı aynı potada eritmiş bir insandın?
Hayır. Yaprakçığım. Şimdi o potada erit, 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 erit. Vallahi ben de eridim artık ya. Yani o K'lar var ya. Hani K, K. Hani genizde K, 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 K. E şimdi bu seni ele veriyor mu, vermiyor mu? Veriyor. Yani istersen Jüpiter kültürüne hakim ol. Yine de hava civa yani diyeyim ben sana.
Aa, Şesucuğum ama sen de görgüsüz bir kız yüzünden. Boş ver gitsin. Bak şekerim ayrıca sen geldiğinden beri aksanın giderek azalmaya başladı şekerim.
Hatta bence eski hali daha da şirindi.
Yok ya. Başkaları böyle düşünmüyor ama. Ya benim de bir aşk hayatım var. Benim de fantezilerim, benim de bir cinsel yaşamım var. Ya sizden bir iş çıkmayacağına göre. Yani o zaman sizin beğenip beğenmemeniz benim karnımı doyurmuyor.
Kafayı takmış ayol.
Taktım anam kafayı. Yemedim, içmedim, gidip tiyatro kursuna başladım.
Gerçekten.
Gerçekten? Gerçekten diye bir soru olmaz. Gerçekten mi diyeceksin. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Belki de Türkçem <clears throat> sizden daha iyi olacak. Sizden daha iyi Türkçe konuşacağım. Artık ayağınızı denk alın. Ey tabiat, benim tanrım sensin.
Şesut!
Efendim?
Ne diyorsun ya? Ne böyle kendi kendine bağırınıp duruyor?
Bağırınmıyorum. Çalışıyorum. Ayrıca bağırınmak diye bir fiil yok Türkçemizde.
Ne oldu canım? Sen kimi taklit ediyorsun böyle konuşunca? He?
Taklit. Taklit etmiyorum. Yani çalışıyorum. Çalışmak. Mak.
Çalışan adam görmezsek inanacağız yani. Bu şimdi çalışma mı? Almışsın kitabı eline, keyfine diyecek yok. Zaten ne demişler? Bir köylü, iki çocuk ortadan kaybolduğunda, yok olduğunda, toz olduğunda korkacaksın.
Var olmak mı, yok olmak mı? İşte bütün sorun bu.
Senin varlığından ne hayır gördük ki yokluğuna üzülelim ya. Sen varken de yoksun. Yok olduğun zaman otomatik olarak yoksun zaten. Herkes postaları, herkes kendisi alıyor. Çayı, kahve servis olmuş. Yani herkes kendisi alıyor anlamında. Yarın öbür gün Saadettin Bey'e hesap versem ben, Burhan Altıntop olarak nasıl hesap vereceğim? Gerçekten bunu düşünen yok.
Düşüncemizin katlanması mı güzel? Zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa bela denizlerine karşı direnip dur, stop, yeter demesi mi? He?
Orasını ben bilemem. Ama eğer bu konuşmanın içerisinde zalim dediğin kişi Saadettin Bey ise çok ayıp ediyor. Çok ayıp ediyor. Bu adam ki yılbaşı için bir sepet hazırlattı. İçine kuru yemişinden tut, dinle beni, süslü. Kuru yemişinden tut, tavuğuna, erzağına, çikolatasına kadar düşündü, sepet yaptırdı, tek tek verecek. Bunu nereden biliyorum? Çünkü İstanbul'u karış karış aradım, didik didik fır döndüm, en ucuzunu buldum. Oradan biliyorum. Zalimmiş. Solcu mu oldun lan sen? Bu nasıl konuşma ya? Bu nasıl alengirli konuşma ya? Seni dinleyecek halde değilim.
Oluyor lan galiba. Ha? Biraz daha çalışmak lazım. Mimi, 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 Mimi geldi mi? Mimi? Günaydın. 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 Dışarıda öyle güneşli bir sevinç var ki adeta sanki tüm dünya bu güneşli günü kutlamak için bir araya gelip sokaklara dökülmüş.
Ay hayırdır inşallah.
Çok hazırlanıp gelmiş gördüm seni Şesu.
Bütün bu duygular doğaçlama çıkıverdi dostum. İnan bana.
İnanayım inanayım diyorum ama pek inanamıyorum buna Şesu. Çok yalan olmuş gördüm seni canım.
Şimdi Şesucuğum bak yani aksanın düzeldi diye böyle konuşmak zorunda değilsin.
Ya anam yani öbür türlü denedik olmuyor. Denemedim mi zannediyorsun? Bak mesela bir tane örnek vereyim. Annem annem diyeyim ben sana.
E peki bu ne şimdi?
E kardeşim söyledik ya. Bu laflarla o konuşma örtüşmüyor. Dublaj gibi oluyor. Yani... Hey ahbap, senin sorunun ne ha? Tadında bir şeyler çıkıyor yani. Ve çok saçma.
Ya Şesu bence yine de bu daha tatlı oluyor.
Hayır kardeşim. Hayır be adam, neden söylediklerimi anlamıyorsun ha? Bundan sonra böyle konuşacağım, anladın mı? Ha ben şimdi çay ocağıma gideceğim. Kahve ve çay içmeyi her şeyden çok arzulayan, isteyen var mı ha? Çay ister misin ha? Kahve? Çay, kahve?
Oh maşallah vallahi. İncin çift kale maç yapıyor değil mi?
<laughs> Bu nüktedanlığına bayılıyorum dostum.
Taklit mi yapıyorsun ya? Niye kurtulamıyorsun bu pozisyondan? Yapma şunu. Yemiyorum ben. Bunlar nerede Şesut?
Aa, sevgili Fatoş, kozmetikçilerle bir reklam görüşmesi için toplantıya gitti. Yaprak ne zamandır hayal ettiği moda çekimi için soluğu Kız Kulesi'nde aldı.
Kim inanır ki bunlara?
Kadir İnanır mı? <laughs>
Ya bana hiç inandırıcı gelmedi Şesut. Anlatamıyorum galiba. Niye yalan söylüyorsun?
Yahu bunların hepsi tamamıyla gerçek. Yalan söylemiyorum. Gerçeği söylüyorum. Gerçek.
Ben de salağım ya, yedim bunları. Ağzının zaten oynamasından belli yalan söyledi. Niye söylemiyor? Doğruyu söylesene. Bunlar kesin bensiz bir program yaptı. Anlaşıldı. Ben de kafaya taktım sanki. Aman!
Tamam.
Ya Burhan abi neden inanmıyorsun bana? Bunların hepsi gerçek. Hayda. Psikopata bak ya. Aman. Of. Ne beklersin ki zaten o aksanlı konuşma, o sosyal tavır son derece lümpen.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.